Sıradaki ödülümüz 2024 yılının en beğenilen erkek tiyatro oyuncusu ödülü olacak. Bu ödül için de 24. dönem Yönetim Kurulu Başkanı Ercan Çiçek'i sahneye davet ediyorum.
2024 yılının en beğenilen erkek tiyatro oyuncusu Hakan Yılmaz.
Değerli hocalarımız ve Yıldızlı Gençler, herkese merhaba. 7 yıldır 900'den fazla sahnelediğimiz oyunla aldığımı düşünüyorum bu ödülü. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Tabii bu benim tek başıma edindiğim bir başarı değil. Ekip arkadaşlarımı, sahnedeki partnerlerime, Ebru ve Volkan'a ve sahne önündeki, sahne arkasındaki tüm ekibe çok teşekkür ediyorum. Onların adına alıyorum bunu. 23 yaşında gencecik bir heyecanlı çocuk olarak çocuk tiyatrosuyla başladım. Üzerinden 32 yıl geçmiş. Ve çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ederim. Var olun. Hepinize ve hepimize güzel yarınlar diliyorum. Çok sağ olun.